Alarko Gayrimenkul grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda 50 hedefimize giden süreci bu haftada gördüğünüz gibi yukarılara taşıyarak 46 bölgesine yaklaşıp o bölgeye yakın kapanışlarla kapatmış ve tabii ki artık yukarıdaki 50 hedefine doğru giden süreci de devam ettirmiş oluyor 40-25 hedefini gerçekleştirdiği için. Ve bu durumda yarı yarıya stop bölgesi olarak da 41-50 bölgesini, kesin stop noktası olarak da 38-35 bölgesini belirlemiş olduk. Bu bölgelerden altına düşüşler olmadığı sürece öncelikle tabii şu an için bu bölgedeki 45 bölgesi önemli direnç konumunu oluşturmuş durumda. Yani 45 bölgesinin üzerinde yapacağı kapanışları sağladıktan sonra o bölgenin üzerindeki en önemli direnç noktası da 47-50 bölgesi. 47-50 bölgesini geçtikten sonra 50 hedefini rahatlıkla gerçekleştirip daha yukarıdaki hedeflere doğru sürecini devam ettirmek isteyecektir. Geri çekilmelerde şablon bölgesinin kanal desteği, yani şu bölgedeki alt bölgede şu an için kısadaki en önemli destek bölgesini oluşturuyor. Birinci destek bölgesi olarak 43-25 takip edeceğiz. 43-25 bölgesinden sonraki 41-50 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız ve bir önceki yakın hedef bölgemiz olan 40-25 bölgesi de destekler olarak takip edilebilir. Emlak konut grafiğimizde 4.50 hedefimiz vardı ve gördüğünüz gibi bu hafta için 4.50 hedefini rahatlıkla gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışları da sağladığı için artık yakın hedef bölgesi olarak 6 hedefine doğru giden süreci de başlatmış oldu. Tabii bu durumda öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz olarak bir önceki hedef noktamız olan 4.55 bölgesi şu an için bizim için hem destek ve en önemli desteklerden bir tanesi olarak takip edeceğimiz bölge olarak yakın destek bölgemiz. Bu bölgenin altına geçişler meydana gelirse de 4.05 bölgesini kesin stop noktası olarak belirlemiş olduk. Bu bölgede düzeltme durumları olursa da yukarı yükselişlerini şu alt bölgeden itibaren devam ettirdiği için alt hedefine de gitme ihtimalini sürdüren şablon durumunu bu yükselişle beraber sağlamış oldu. 4.50 bölgesine kadar olan düzeltme durumunu oluştursa da o bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişlerini rahatlıkla devam ettirme ihtimalini sürdüren bir görüntü oluşmuş durumda.
Halk Gayrimenkul grafiğinde de 3.50 hedefimiz vardı ve 3.50 hedefimizi gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayan bir durumla haftayı kapatmış oldu. Tabii yakın bir zirve olarak 4.05 bölgesini oluşturmuş. O bölgenin üzerine geçişleri sağlayıp daha yukarıdaki artık yakın hedef bölgesi olarak 5 hedefine doğru giden süreci başlatmış oldu. Tabii bu bölgelerdeki düzeltme noktaları ve kanal destekli olarak yakın bölge 3.55 bölgesi yarı yarıya stop noktamız olarak takip ediyoruz. Daha sonraki kesin stop noktamız olan 3.15 bölgemizde o bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişleri düzeltme ve güç kazanma hareketlerinden sonra rahatlıkla yukarı devam ettirme ihtimalini sürdüren şablon durumunu oluşturmuş ve daha yukarıdaki hedeflere gitmek isteyen görüntüyü de meydana getirmiş oldu. 3.55 bölgesinin altında düşüşler olmadığı sürece kanal desteği içerisindeki şu bölgedeki kısa hareketleri takip ederek bu bölgede bir güç kazanma hareketi oluşturabilir veya direkt yukarı hareketleri hızlı ve hacimli bir şekilde gerçekleştirip 4.50 ve 5 hedefine doğru da gitmek isteyebilir. Işıklar Holding grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda yakın hedef bölgemiz olarak bir bölgesi vardı. Bir hedefine gidebilmesi için yarı yarıya stop noktasındaki 85 bölgesindeki destek noktası ve en alt bölgedeki 78 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip ediyoruz. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece düzeltme durumlarıyla güç kazanma hareketlerini bu bölgeler için yapabilir. Fakat bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de bir hedefini gerçekleştirip bir hedefinin üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra daha yukarı hızlı adımlarla 1.10 ve 1.15'e kadar da yükselişleri yapma ihtimaline doğru giden şablon durumunu güç kazanma hareketleriyle bu bölgede oluşturmaya devam eden süreci takip ediyoruz. 85 bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece de hızlı ve hacimli bir yükselişle bir bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışı yaptıktan sonra daha yukarı bölgelere doğru gitmek isteyen görüntüyü meydana getirecek. İnas Gayrimenkul grafiğimizde 92 hedefimiz vardı. Bu hafta için o 92 hedefini gerçekleştirmiş oldu ve tabii üzerinde kalıcı kapanışları da sağladıktan sonra bir hedefine giden süreci de başlatma ihtimalini çoğaltan bir görüntüyü de meydana getirdi. Yarı yarıya stop noktası olarak 0.85 bölgesini ve kesin stop noktası olarak da 0.80 bölgesini takip ediyoruz.
Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece burada güç kazanma hareketlerini yaptıktan sonra bir üzerine doğru hedeflerini gerçekleştirip daha yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen görüntüyü meydana getirmek için bu bölgede tutunma hareketlerini sağlama ihtimalini devam ettiren bir haftayla karşılaşabiliriz. Kiler gayrimenkul grafiğimizi oluşturduğumuz şablon durumunda bir el hedefimiz vardı ve bir el hedefinin üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra 1.65 hedefi ve daha yukarıdaki kanal bölgesinin üst noktası olan 1.75 bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimali oluşturabilir demiştik. Bu hafta için gördüğünüz gibi yukarı bir yeni zirve oluşturmuş. Fakat burada önemli olan 1.50 üzerinde kalıcı kapanışları bu hafta için sağlamış olmasıydı. Yani şu an için en yakın destek bölgesi olarak bir önceki hedef noktamız 1.50. Bu bölgenin altına düşüşler devam ederse düzeltme noktası olarak yarı yarıya stop noktası 1.40 ve kesin stop noktası olarak da 1.35 bölgesini belirlemiş olduk. Bu bölgelere kadar düzeltme durumlarını oluştursa da buraların altına düşüşler olmadığı sürece güç kazanma hareketleri olarak devam eden bir süreci meydana getirdikten sonra yukarı tepkisi hareketleri başlatıp 1.65 hedefini gerçekleştirip ve daha sonra da daha yukarı gitmek isteyen görüntüler için o bölgelerde güç kazanma hareketlerini oluşturan şablon durumunu meydana getirebilir. Vakıf gayrimenkul grafiğimizde oluşturduğumuz şablonda 3.50 hedefimiz vardı ve 3.50 hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse artık yakın hedef bölgesi olarak 4 hedefini belirlemiş olduk. 3.50 üzerinde kapanışları sağlamış, bunu devam ettirebilip şu bölgede güç kazanma hareketlerini yaptıktan sonra 4 ve daha yukarıda 4.50 hedefine kadar da gitme ihtimalini oluşturabilecek görüntüyü meydana getiren bir tepkisel hareketle yukarı yükselişini sağlamış oldu. Bu bölgelerde tabii ki yakın destek bölgesi 3.50 gördüğünüz gibi de çalışan bir destek olmuş. Bizim yakın hedef bölgemiz o gerçekleşti. Orası şu an için destek olmayı sağlayan bir durum meydana getirebilirse yukarı hızlı adımlarla 4 ve daha yukarıdaki hedeflere gitmek isteyen şablon durumunu oluşturacaktır. 3.50 altına düşüşlerde de tabii ki yarı yarıya stop noktası olarak 3.25, kesin stop noktası olarak da 2.85 bölgelerini belirlemiş olduk. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişlerini devam ettirip daha yukarıdaki hedeflere gitmek isteyen görüntüyü meydana getirme ihtimalini oluşturabilecek şablon durumunu şu bölgeden itibaren devam ettiren süreçle beraber daha üst bölgelere de gitmek isteyen görüntüyü meydana getirebilir.